Toprağın altına gömmüş vaziyetteler. Ve bunu örtmek için kepçelerle burada çalışma yapılıyor. Her taraf ağaç dolu. Binlerce ağacı katlettiler.
Bak şuradan bir kaynak bağladılar. Kaynak yok. Burada artık burada doğal hayat bitti. Buradaki kaynak bu borularla aşağıdaki merkeze. Bak yıktıkları ağaçları bak kendi toprağıyla göm, gömmeye çalışmışlar.
Otelinin hemen üstünde bir yerdeyiz.
O vazifeyi yaptık. Sanki bu şu kırmızı renkte çekilen şemalar yaklaşık e, bizim dokuz imza neticesinde valiliğe verdiğimiz e, dilekçeden sonra burada beş ayrı kurumdan inceleme yapıldı. Bu incelemede biz de üç kişi bilirkişi olarak yanlarında bulunduk. Bu sahalarda toplam yirmi sekiz tane, yani bu Çıkı Deresi'ni besleyen yirmi sekiz tane kaynağın e, buralardan toplanarak buraya getirildi ve iki yüzlük borularla burada fabrikaya e, e, çekilmek istendi. Bunları biz tespit ettirdik. Bunların kaçak ve izinsiz olduğu valilikçe gelen yetkililerce biz de altına imza yaptık. Rapor halinde tutanak tuttuk ve bunu e, Cumhuriyet Savcılığına, Sakarya e, Akyazı ilçeye Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. Lütfen bu dereden, bu on bin nüfusun can damarı olan, hayat suyu olan bu sudan lütfen el, ellerini çeksinler.